Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Duo versus Squad bir şekilde yanımda Sasuke ile birlikte güzel mi güzel, keyifli mi keyifli bir maç atacağız arkadaşlar. Maçın ortasında video girişi yapmayalım dedik çünkü oyuna konsantre olmak için maçın lobisine girişimizi yapalım dedik. Lafı daha fazla uzatmadan hızlı bir şekilde maçın içerisine geçişimizi yapalım. Bakalım bizi hangi sonuçlar bekliyor, sizlerle birlikte görelim.
Dur kardeşim geçme.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Bugün saat yirmi bir sıfır sıfırda hem YouTube'da hem de Twitch kanalında canlı yayınlarımız olacak. Bilginiz olsun. Ramazan ayı boyunca sahur yayınlarımız her gün saat yirmi bir sıfır sıfırda başlayıp gece ikide üçte sona erecek arkadaşlar. Eğer beni yalnız bırakmak istemiyorsanız akşam saat dokuzda sizleri canlı yayınıma bekliyorum. Hadi hızlı bir şekilde maça devam edelim. Let's go.
Tamam.
Biz olduğumuz yeri alabiliriz.
Kalabalık kalabalık. İyi atladık abi, iyi atladık. U M P var orada.
Aa, Sasuke!
Çatıya atlamadın mı abi?
Alayamadım, alamadım, alamadım. Ama silahım var, sıkıntı yok.
Bende de var.
Birisini aldım.
Güzel güzel güzel. Senin yakının var. Şu bina var ha.
Ee, yok yok yok, çatı var mı?
İşaretlediğim bina var.
Bir dakika, bu taraftan ilerleyeceğim.
Çatı var.
Aldım birisini.
Biri gitti. Biri gitti.
Aldım birisini. Aldım.
Tamam güzel abi.
Çok güzel. Geldim yanına.
Easy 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 easy.
Rahatız. Gel bir yana doğru ilerle. Gelen yere doğru ilerle.
Hemen geleceğim. Hemen geliyorum abi. Hemen geliyorum.
Gel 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 gel. Sana bomba çektim.
M dört buldum.
Önümdeki adam çatıda. Sana bomba attım oraya bir. Molotof yanabilir.
Ne oluyor abi orada?
Önümde e, şey attıydım bak orada.
Aa, çatıda çatıda.
Aa, yandı o, yandı o, yandı o. Çıktın ona.
Takım arkadaşları geliyor. Dikkat et abi.
Tamam. Alt kattayım.
Biliyor musun?
Çok güzel. Aldım onun finishini.
Çatıda bir yer çatıda. Çatıda abi, çatıda gel.
Hala çatı mı?
Evet var var var.
Çıkıyorum.
Gitti biri.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Diğer binada o.
Diğer bina bayağı kalabalık bu arada.
Diğer binada o.
Diğer bina bayağı kalabalık bu arada. Bomba çekmiş, dikkat et abi.
Hop, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Alabilirsin beni.
Hayır, bomba ne ya?
Ah be, ah be. Çok iyiydi bu arada, çok iyiydi bu arada.
Bombaya gitti.
İyi, biz böyle bekliyoruz o zaman. Yani bunlar bizi finishlesin.
Vallahi geliyor.
Dur bakalım nereden doğacağız. Dur dur. Geldi geldi geldi.
Finishle lan beni.
Finishle lan bizi. Tamam güzel.
Bak baygın bir araç attık, fark ettin mi?
Biraz biraz aynen aynen baygın rush'a attık bu arada. Ben de onu fark ettim.
Bekle bekle. Bunlar bitti, bunlar bitti.
Nerede? Sonunda mı?
Anana avradım.
Oo, akşam oradayız. Dur bekleyin. Akşama geliyoruz.
Five minutes later.
Tam ortaya iniyorum lan Sasu.
Ben tam öldüğümüz yere ineceğim.
Tamam.
Ha orada. Birini gördüm. Bot mu lan? O ne? Bot galiba.
Geldim.
Aşağıda. Doch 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 doch.
Watch out!
Altımızda bot mu?
Doch var kardeşim. O ne ya öyle?
Dur kardeşim, bakıyorum hemen.
D B S mi?
Buraya aldım.
D B S var abi, ben gidiyorum.
Tamam. Geliyorum sana doğru.
Watch out!
Kancam yok. Çok iyisin.
Birini vurdum. Biri yaklaş.
Gidiyorum onu almaya.
Lan üstümde.
Bakıyorum.
Kaçtım abi sana doğru.
Açım yok. Açım yok. Açım yok. Çıkıyorum bir üst kata doğru.
Sıktılar buna buna bayağı bir sıktılar. Ben kilime doğru geçiyorum.
O adam en üstte.
Burada burada burada. Çok iyisin abi.
Aldım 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 aldım.
Üstündeki nerede? Nerede abi üstündeki?
Ee, diğer binaların olduğu yer. Dur Sasuke kapı çaldı bir dakika.
Tamam tamam. Kapıyı çalmayın kardeşim.
Aç lan kapıyı!
Aman arkadaşlar kapılarınıza dikkat edin.
Geldim. Geldim. Fight'ın ortasında öyle bir kapı çaldı ki. Sasuke solumda ayak sesi duydum. Sosu.
Ya o onunla son bir arkadaki kaldı.
Çatıma çıktı, çatıma çıktı, çatıma çıktı, çatıma çıktı.
Ben ben geldim ama.
Sen mi geldin?
Solda diğer diğer çatı, diğer çatı.
Diğer çatı duydum.
Aşağıda şu an. Bu atla bu bu abi.
Bot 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 bot. Ha bu bot.
Son bir oyuncu diğer taraftaki abi.
Bana şey lazım.
Nasıl bir şey abi?
Kanca lazım.
Kanca.
Aa birisi paraşütte.
Aa, havada lan, havada lan. Nasıl yani?
Aa canı çok az, canı çok az. Şöyle bir şey deneyeceğim. Çok iyisin.
Biri gitti.
Attım bir tane bomba. Attım çatıya.
Yandı yandı yandı, burası bitti. Tamam.
Çok güzel, eline sağlık. Ben de finishini yaktım.
Kardeşim bombayı patlamazsak yani rahat.
Huh.
Basit.
Rahatız. Aa! Tamam dur.
<laughs> Abi aman dikkat et abi.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum sakin ol lan.
Geldim kardeşim. Arkadaşlar bu videoya her zamanki gibi like butonlarınızı hiçbir şekilde esirgemiyorsunuz. Teşekkür ediyorum like atan herkese.
Kral abim eyvallah abim.
Bu adamlar bize birazcık sinirlenecek ve gelecekler diye düşünüyorum Sasuke'cim. O yüzden lootumuzu lootumuzu sağlam bir şekilde yapalım.
Hiç de bir şey yapamazlar abi.
Bu adamlar bize sıkıntı çıkarmasın. Bana kanca bulursan da uyarabilirsen sevinirim.
Ben D B.
Kancam yok.
Bekle şurayı direkt açayım abi sana, buradan kanca em her şey çıkacak şimdi.
Bu adamların loot'u yok muydu ya? Loot'unda kanca. Dur bakayım bir.
Kimlerin abi?
Bu vurduğumuz adamlarda loot olması lazım ama niye yok acaba?
D B S sesi almıştım ben ama onu bulamadım.
Allah Allah. Harbiden yok bu arada. Şu önümüzdeki vurduğumuz adamlar vardı.
D B S yok değil mi?
D B S de yok. Şu adamlara bak. Ha kancayı buldum bu arada.
Allah Allah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam. Ha D B S bundaymış.
Gel bakalım. Tamam çok güzel.
<clears throat> Açsana abi orayı.
Burada da kanca manca var. Gidebiliriz artık buradan bence.
Buranın aşağısı. Aşağısı aşağıyı buraya açalım açmışken.
Ben açmadım. Ayak sesi mi duydum? Evet, bot geliyor büyük ihtimalle.
Evet.
M G var alacaksan. Ben de şu botu bir elleyeyim.
Yok abi. Botu niye?
E, botu elledim. Elledim.
Tamamdır.
Tamam. Gel araba bulup gidelim hızlı bir şekilde buradan.
<clears throat> Direkt ben gidelim abi.
Hoppala. Gaz basa. Gerçekten bizim tipler harika.
Ne?
Gaz basa, gaz basa.
Gaz basa tamam abi.
<laughs> Rozhok Tepe, M P falan filan gider bize ya şu anda. Öbür adamlar bize çok sinirli şu anda. O yüzden hemen öldürelim onları. Onlar da kesin bizi aramaya gelecektir.
Yok abi ya bir şey. Yani inşallah.
Yapamazlar. Yapamaz. Orası ayrı konu kardeşim. Ama
Orası ayrı, orası ayrı, orası ayrı.
mesela ben o e, öldüğüm yerde o adamı sadece bir sanıyordum. Onun sağında bir eleman daha varmış. O beni vurdu. Aynı evin içinde. Ben sadece öbürünü tek sanıyordum. Sağlık olsun.
Araba gidiyor, araba gidiyor. Tepeye doğru adam atlıyor üstümüze.
E, paraşütten birisi iniyor. Tamam.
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 Finishledik onu hızlı.
Tamam.
Şu sağımızda araba durmuş olabilirdi. Hemen dikkat abi.
Evet, ateş sesinden sonra durmuştur.
Araba durmuş, geldiler. Gördün.
Görmedim.
Burada bu önümüz önümüz direkt önümüz.
Aa gördüm.
Ne yapıyorsun lan?
Oy.
<laughs> Lan oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Bunlar tanıyormuş mu bizi?
Abicim. Evet evet.
Oğlum ben de öbür tarafa bakıyorum.
Vallahi geldiler dedim ha.
Araba sesini duymadım bu arada.
Ben de sesi duymadım ama adamları gördüm. İşaret bir şey var, direkt oraya gidiyorum.
Bas.
Yani hemen vurduk ama şey yani ban yemeyelim, gerek yok.
Ban, ban yemeyelim arkadaşlar.
Ban yeme olayı var.
Gerek yok. Teşekkür ediyorum zıplayan eden herkese de.
Vallahi.
Sıkıntı yarama, yaratmasınlar bizi şimdi. Arabada kit boost basmak ne kadar güzel bir şey oldu ya. Sürücünün de basması.
Evet abi vallahi.
Ama hala benim refleksim şey biliyor musun?
Aha duydum. Kilise abi.
Basamıyorum yani, unutuyorum.
Kilise piçler ya, ben burada bir durdum.
Tamam.
Yelek alacağım kendime.
Bakıyorum kiliseye ama harbiden bir şey yok.
En çatıdalar mı acaba?
Gel ilerleyelim arabayla.
İlerleyelim abi.
Ateş sesi vardı bu arada ama.
Kaldırmam mı acaba?
Bakıyorum bir kaldırmaya.
Kiliseye bakıyorum, yok.
Araba var buralarda. Burada olabilirler.
Allah Allah.
Ayak sesi de yok.
Lan silah sesini bize aldık işte.
Evet aldık oğlum silah sesini. Nerede bunlar? Dümdüz içeriden geçiyorum bu arada. Buradan sonra da Toki yapabilirim. Fişek neredeydi?
Fişek bu taraftaydı işte.
Yok.
Poçinki tarafı. <laughs> Gidelim Tokilere gidelim.
Benzin bitiyor.
Sağda bak şey var.
Solda önümüzde de olabilir.
Sol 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 biraz daha solla.
Aa, Sasuke buradan benzin bulmamız lazım. Galiba öyle bir sıkıntımız var.
Onu onu fark ettim abi, onu fark ettim.
Tamam. Yeterli yakıt yok. Teşekkürler.
Sağ binaya gittim ben.
Benzin arıyorum hemen. Şuraya da bakalım. Burada da yok.
<laughs> Burası yok. Çıkmaz istiyoruz diye çıkmaz, ondan eminiz.
Sasuke. Aa bulduk. Buldum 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 buldum.
Harbi mi güzel.
Gel abi arabaya.
Ben de bir tane buldum.
O fişek bayağı uzakta. Sasuke iki yüz on beş tarafında görüyor musun?
Vallahi dedim yakındır bir gideyim de geç kaldık gibi.
Yok. iki yüz on beş tarafı çok uzakta. Gidilebilir ama Toki de gidilebilir. Ne diyorsun?
Tokilere gidelim, Tokilere abi.
Toki'lere mi? Tamam okey. Gel arabaya.
Aldım bir tane daha. İki tane benzin var.
Tamam, bas bu arabaya da. A V M almış o adam ha. Adamın A V M'si var, vurup vurup duruyor.
Sen onlara takıldın gibi. Sen, sen de rahat ol sen.
Vurup duruyor valla. Ben okeyim ya şu an, bir sıkıntım yok loot konusunda. Toki'nin üstlerine uçabiliriz. Bir şey yok.
Abi.
Adamı gördük, adamı gördük.
Pikliyorlar, pikliyorlar.
Ben kafa attım, kafa attım ben, kafa attım ben, kafa attım ben. Düşme.
Tamam. Bayağı hasar attım. Aşağı atlayabilirsin.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Can basıyorum.
İki kişiler.
Tamam, ben her zamanki bombamı atabilirim bu arada onlara. Basamadım canı. Can bazağı basıyorum. Oo, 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 içeri girdim.
Arka abi. Baydım bir tane arkada. Finish attım.
Çok güzel. Bomba deniyorum, bomba deniyorum, bomba deniyorum.
Şırınga basacağım. Bunlar, bunlar vuracağız abi. Tamam okey, dene dene abi, acele etme.
Tak.
Şimdi yapmamız gereken. Biri bayıldı abi.
Çok güzelsin.
Sağda.
Aldım, aldım.
Çok güzel.
Çok duvar izliyorsunuz be çocuklar.
Tepe tarafına bakacağım. Araba. Araba geldi sağa.
Evet evet, bize doğru rushlıyordu.
Watch out!
Girdiler mi eve?
Evet, o eve girdiler.
Tamam.
Durdu yani, orada durdu. Ayak sesini de aldım, en az iki.
Onların çatısına oynasak mı kancayla acaba?
Gördüm bir aşağı atladım. Biri support'ta abi.
İkinci katta.
Tamam ikiler. İki abi iki. Gel abi.
Tamam, geliyorum geliyorum geliyorum. Öbür taraflarından girişeceğim. Aa, içeride sağda iki. Sağda iki. Bir, bir kişi daha var. Aynı yerde, aynı yerde. Çok güzelsin. Aldım bunlar onu.
Tamam tamam, bu yedi. Yedi Hasan.
Bir şey yok. Çok güzelsin.
Sen iyisin değil mi abi?
İyiyim iyiyim, hiç sıkıntım yok.
Diğer takım geldi. Aman Allah'ım.
Ay girdi. Beni arıyor. Ya da yok, cam basıyor. Aa, haberi yok.
Harbi mi?
Dur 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 dur.
Tamam. Tamam. Ha, diğer takım geliyor.
Dur, çatımız çatımız çatımız.
Dikkat et, iki kişi.
Buradan atlayacaklar. Atladı. Hemen buraya kaçtım. Balkonun içinde bu ara, şeyin orada.
Vurdum onu.
Aynen öyle, çok iyisin. Bir araba daha rushlıyor. Bir araba daha rushlıyor. Aldım onu da. Çok güzel, arabayı rushladım.
Çok güzel.
Arabayı aldım. Nice. Eline sağlık Sasuke.
Oo. Ellerine sağlık abi. <laughs>
Şu D B S'i ben de alayım da tadına bir bakayım ya vallahi.
D B S tadı bambaşka abi, doyamaz.
Evet evet. D B S harika. Gerçekten harika. Güzel oldu.
Bu şey bu arada sıkan nereden sıktı? Aa Allah'ım yarabbim.
Ne oldu?
Kulübede kulübede.
Kulübede mi?
Aa benim şurada anısı var abi, anısı var.
Watch out!
Kaya bug'ı yapıyorlar, kaya bug'ı.
Dur bakıyorum.
Bu aralar onu yapmaya çalışan çok oluyor. Hatta o da yapmaya çalışıyor olabilir aslında. Onu oynayalım mı abi direkt yapmadan?
O tek başına şu anda. Aha. Bayağı bir vurdum. Getir arabayı Memati.
Memati geliyor Memati, haberin olsun.
Memati araba. Bas. Neymiş kardeşim şu kaya bug'ı ya?
Abi inanılmaz bir çok tilt tilt bir şey ya. Ne yaptı bu? Kayada mı acaba? Biri kayada olabilir abi, dikkatli ol abi.
Değil değil. Şeyin arkasında.
Tamam kulübede biri, biri kulübede, sıkıntı yok. Ben çatısında bekleyeceğim.
Tamam.
Kaya yok değil mi kaya? Ya o, o, korkuyorum oradan ya.
Yoktur ya.
<laughs> Abi siz ne yapıyorsunuz abi?
<laughs> Tamam, çok güzel. Bunun arkadaşı kayada falan değil bu arada. Bu tek ya. Eğer tek olmasaydı kayayı görebilirdik yani.
İnşallah abi.
Renderlanırdı değil mi?
Yani emin değilim ama orası bayağı sıkıntı.
Tamam gel, gel gidelim biz. Gel gidelim biz. Ne olur ne olmaz.
Gidelim gidelim gidelim.
Yaparlar ederler. Biz gidelim abi buradan. Kimseyi göremiyorum. O yıldırımların çaktığı yere mi gitsek acaba?
Gidelim abi gidelim.
Çıkalım hadi.
Bu arada biraz az adam kaldı, o da şeyden dolayı. E, mod, bu modun şeyi son günü ya abi, o yüzden. Şu an zaten
Aynen, bu modun son günü. Siz bu videoyu izlerken bu mod kalkıp gitmiş olacak arkadaşlar. Hatta yarın paylaşacağımız videoda gene eski moddan, yani bu videodan, bu moddan bir video daha gelecek.
aynen öyle.
Daha sonrasında bu modumuz kalkmış gitmiş olacak arkadaşlar.
Gidiyor.
Artık bir sonraki modlara.
Yenisi gelince artık çekeriz.
Yenisini gördün mü? Nasıl bir şey?
Yenisi çok efsane bir şey abi.
Efsane bir şey. Ben görmedim bu arada. Gerçekten merak ediyorum.
Efsane bir şey.
Bana şu maçtan sonra göster onu lütfen. Önümüzde adamlar.
Göstereceğim, hiç sıkıntı yok abi. Aha gördüğün kalabalıklar.
Tamam. Oo, oo.
Arabaya binecekler, arabaya binecekler. Durdum burada, spreyleriz.
Dur bakayım.
Sağda.
Sasuke harikasın.
Çok güzel.
Bas. Bas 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 bas.
Gel abi gel gel gel.
Çok güzel damage attık. Sağdan gördün adam.
Tepede mi o? Çok iyi, tamam. Evet evin içinde.
İlerle.
Sağdan mı burada? Çok iyi.
Tamam, bir şey yok.
Bu D B S çok fena bir şey ya ama işte
D B S gerçekten çok saçma ya bu arada ama güzel.
ama artık işte yarınki videoda mesela bu D B S oynayamasın artık. Bitiyor.
Neden? Yarın D B S'in şeyi bitiyor değil mi? Ah lan.
Ya bitiyor, hasar bayağı düşüyor.
Yarın
Nasıl olacak merak ediyorum.
işte oynayalım gene D B S'te. Baktık hasar gerçekten çok fazla düşüyor. Yapacak bir şey yok kardeşim deyip sağlık olsun deyip bunları rafa kaldıracağız. Bütün P M T L şey ne P M T L'i ya?
Doğru.
<laughs>
Tüm oyuncular şey turnuva oyuncuları falan hepsi.
Turnuva, turnuva oyuncuları yeni taktikler edinmesi gerekecek arkadaşlar. Herkes D B S'i ikinci silah olarak kullanıyordu. Turnuvada bakalım neler meta olacak, onları ben bile merak ediyorum. Ciddi anlamda merak ediyorum.
Harbiden abi.
Bizi adamdan sayma Sasuke, altı kişi kaldı. Nerede bu elemanlar kardeşim?
<laughs>
Pochinki'ye bir bakalım mı?
Dolaşalım bakalım abi, olur.
Bir dolaşalım kardeşim. Çayır çimen geze geze ooo.
<laughs> Sinek Reis sen biliyor musun abi?
Yok bilmiyorum. Kim Sinek Reis?
Tam olsun sen şu an. Alihan abi koyar ya.
Alihan abi koyar mı? Alihan bir koy bakalım Sinek Reis kimmiş?
Evet.
Ben bilmiyorum.
<laughs>
Aha.
Aha. Bir yerden bir şey yedik.
B S S solumuzdaki dağ olabilir mi?
Gazi abi hemen nerede?
<laughs> Gazi abi nerede? Bence Pochinki dağı olabilir gibi geldi bana. Bir daha orada geç bakayım bir.
Dolaşım. Ya açıktayız gene, sıkması lazım.
Burası değil ya. Buradan değil ya. Ya bizim son adamı
Nereden abi, neresi?
Marked a location.
vurduğumuz yer ya da Pochinki'nin dağı. Sağ üst tepe.
Ha tamam, bakalım bakalım.
Başka aklıma hiçbir yer gelmedi. Buradan dönerken sıktı çünkü. Hayır sen Pochinki dağına git abi.
Aynen sol.
Ben Pochinki dağıdır bence. Gazi abi. Neredesin abi?
Gazi abi neredesin abi? Nerede ki abi?
Nerede kardeşim bu eleman?
Yok değil.
Burada da değil.
Ya buradadır yüksek ihtimal. Bir vurmuyor, sıkmıyor geldik diye. Gazi abi gerçekten kınıyorum abi, böyle bir şey olamaz ya.
Pusuyor olabilme ihtimali de var bu arada, evet.
Gazi abi boykot açalım hemen.
Kendini göster Gazi hashtag.
<laughs> Kendini göster. Ama bu kılıç olayını biliyorsun değil mi abi? Mermi yemiyorsun sıkınca sana.
Evet, kılıcı arabayla şey yapıyorlar. Ha bir de şeyin üstündeyken de diyorsun değil mi? Ben kesin arkamdan yerim demeyeceğim, merak etme.
Her türlü oluyor. Baba bak, bak gel abi gel. Gel gel abi gel. Buggy'yi ben kullanırsam mermi yeme ihtimali yok senin.
Tamam.
Bunu artık yani senin çözmen lazım abi.
Aldım elime kılıcı.
Aa gör hangar. Mavi hangar abi.
Hangarda mı? Aa iki kişiler harbiden ha.
Çatısı hatta bekle.
Çatıda gördük. Gördük.
Arkadakini vuracağız.
üç, iki, bir. Çok güzel.
Tamam.
Gel ilerledik oraya. Sen arabayla bin.
Diğeri de yakın.
Sağ, sağ tarafında gördüğün adam.
Go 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 go. Sol da var abi. Sol tarafta var. Hangarın solu.
Bakıyorum ona da bak, bana bakmıyor.
Vuracağım onu. Vuracağım onu. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Vur.
Solum.
Çok güzel.
Solum abi yakın.
Gördüm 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 gördüm. Gördüm.
Bu ne yapıyor ya?
Tamam bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Anlamadım. Bir şey yok ama. E kardeşim bizim araba nerede? Buggy'yi tekrardan alalım gidelim abi.
Benim buggy arkada.
Biz adamdan sayma. Sasu üç. Solumuzda drop atıyor ama drop'a kimse gelmez. Aa önümüzde adam koşturuyor.
Gördün.
İğrenç bir spreydi bu arada.
<laughs>
Kardeşim son D B S kullanışlarımız be. Anam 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 bir şey yok.
Allah dur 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 dur.
Bir şey yok, bir şey yok. İlerle lan, koş lan adamın üstüne.
Kim abi iki.
Nerede lan o?
Bir tane. Nasıl yani lan?
Şey yok.
Abi sen. A M C A M C.
Gel. Gel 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 gel.
Sağ sağ A M C dikkat et abi.
Nerede?
Beni vuracak yüksek ihtimal.
Sağın mı?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Aa görmedim oğlum önümü.
Watch out!
Şurası şurada bir yer.
Tamam bir şey yok, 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 bir şey yok.
Evet şeyin arkasında abi, ağacın arkasında şu ağaç.
Watch out!
Sen kal orada, arkasına alacağım ben. Aynen orada abi, sen devam.
Lan dur.
Bana mı girdin?
Vur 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 vur. Vur vur vur.
Oğlum ben molotofu atıp havada D B S vurayım dedim de molotofumu kaybettim havada.
Bak sen kilo var bu arada. <laughs>
<laughs> Güzeldi güzeldi, iyiydi. Güzel. Kaç kill var kardeşim? on yedi on dokuz. Total otuz altı. Güzel. Keyifli maç.
On numara. Ha ne olsun?
on numara. Vallahi on numara maç. Helal olsun. Heh. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.